Oyna Oyna kanalına hoş geldiniz. Plants Zombies'de ikinci level yedinci seviye. Bir önceki oyunumuzda zombiler oyunu kazanarak ev sahibimizin beynini yemişti. Bakalım şimdi tekrardan oyunu kazanmayı becerebilecek miyiz? Hemen malzemelerimizi seçiyoruz. Ben size göstermek için şu Secret Shroom'dan e, biraz dizmiştim ama çok da hoşuma gitmedi açıkçası. Bu oyunda çok kullanmayı düşünmüyorum onu. Bakalım neler olacak. Bir de bundan koyalım. Bundan koyalım. <clears throat> Ve e, ve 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 Secret Shroom mu koyalım? Secret Shroom mu koyalım? Koyalım hadi bakalım. Hadi Secret Shroom koyalım. Oyuna başladık. Yine mantarımızdan, ücretsiz mantarlarımızdan da bir taraftan diziyoruz. Para getiren mantarlarımızdan da diziyoruz. Hoppa. Evet. Para getiren mantarlardan bir dizi koyduk ve buradan zombi geldiği için çift mantar da koyduk. Orada onu yerken bir taraftan çiçeklerimizi koyuyoruz. Eyvah eyvah. Buradan bir zombi geliyor. Şöyle onun arkasında da destekleyelim bakalım. Evet. Güzel. Hop, bunun da arkasını destekledik. Buraya da bir tane koyduk. Zannediyorum bunu oradan alırlar. Öyle değil mi Salih? Alırlar mı sence?
Alsın bir zahmet.
Bir zahmet alsın.
O elinde pencereyle gelen adamlar <coughs> biraz zor oluyor.
Onlar, onlar fena. Evet, onlara daha var. Onlar oyunun sonuna doğru geliyorlar. O yüzden iyi kurulmalıyız. İyi kurulmalıyız. Çok iyi kurulmalıyız. Onlar geldiğinde her şey hazır olsun.
Evet, mezar taşlarını yavaş yavaş yemeye başlayalım.
Yer açılması önemli.
Kesinlikle şuradaki, yoksa tarlanın arasından dalıyorlar ve hiçbir şey yapamıyoruz. Buradaki mezar taşlarını bir sırada bezelye dizmeye başladık. Bu arada bir taraftan mezar taşlarını yiyoruz. Bir taraftan oyunumuzu şekillendiriyoruz. Bir taraftan mezar taşları, bir taraftan oyun şekillendirme. Bu laflardan bence şarkı sözü çıkar Salih.
Tabii ki ama nerede ne zaman? Bu arkadaki bezelye atanlar şu an hızlı dolabiliyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Paralar çoğalıyor.
Tabii. Güzel yaptık. İki sıra yine para kazandığımız için çoğalacak.
Hmm. Şu sarı mantarlar ve çiçekler para kazandırıyor.
Oo bak cuk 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 ötmeye başladı. Ötmeye başladı.
Elinde lehim bayrağıyla gelen hemen düştü.
Evet. Buraya bir tane sur. O suraya, o suraya surlarımızı koyacağız.
Oo, büyük bir dalga geliyor.
Gelsin bakalım büyük dalga geldiği kadar.
Patates çok neşeli.
Büyük dalgalar gelsin.
Kendisini yiyorlar ama.
Patates, patates oradaki onları tutmaya yarıyor. Önünde bir sur vazifesi, bir duvar vazifesi görüyor.
Aa işte elinde kapı mıdır, pencere midir, pervaz mıdır, kiriş midir?
O bakımdan o bakımdan patates görevini ifa etmenin, şehit olmanın huzuru içerisinde Salih.
Yine geliyor. Mutlu Mesut.
Gördüğün gibi kolay kolay geçememeleri lazım ama şu zıkkımlar öyle pis zombiler ki vallahi çatır çatır geçiyorlar. Yani ben
Evet, bir de hızlı yiyor, bayağı aç gelmiş.
ben pek anlayamadım.
Bu arkaya ateş eden yıldızlar oyunların bu seviyesinde daha çıkmadı mı?
Bunların hayır çıkmadı. Onlar ileriki seviyede bize katılacaklar. Yavaş yavaş daha ikinci level'ın yedinci seviyesindeyiz, oyuna sıfırdan başladık.
Oyunu e, oynamak isteyenler ve kendini geliştirmek isteyenler için Kaan oyuna baştan başladı.
Ve bu oyunu bitireceğiz. Bence bitiririz. Sonuna kadar ilerleriz.
Tabii ki. Daha önce yüz yirmi kere yaptığımız gibi. Öyle mi? Yoksa ilk defa mı oynuyoruz? İzleyip görün.
<laughs> Evet, buraya da bir patates ekersem suru tamamlamış oluyorum. Ve süper. Yani içeride şey de kalmadı zaten. Mezar taşı da kalmadı. Mezar taşlarının hepsini aldım.
Patatesimizin şekillenmesini bekliyorum ama patatesimiz geldi mi? Geldi, buraya da koydum. Böylelikle bu olayı bitirmiş olduk.
Şu ikinci patates hayatı sorguluyor şu an. Neşesi kaçmış. Elinde penceresiyle patates yiyen adam.
Evet.
Zombi.
Buraya da bence birer sıra şey koyarsak oldukça güçlü olur. Bu son zombi herhalde. Seviyeyi bitirdik büyük bir ihtimalle bundan sonra.
Galiba hiçbir şey gelmiyor.
Oo yo, final wave şimdi başlayacak.
Ha. Ee, zombiler büyük bir dalgayla gelecekler.
Final wave başlayacak. Şuradaki patatesimizi değiştirelim. Onu biraz yemişler.
Hmm. Bize biraz ateş eden.
Oo. Final wave başladı.
Taşların bitmiş olması iyi oldu. Gereksiz para harcattırıyordu. Büyük savaş.
Evet. Aynen, büyük savaş. Şu zıkkımı zaten yenebilirsek bu en zorlu zombisiydi.
Evet.
Onu aldıysak bu oyun bitmiştir. Ve gördüğünüz gibi
Am- am-